Merhaba arkadaşlar, bir dersimizde daha beraberiz. Bu videomuzda dayanıklılık, adezyon, kohezyon, kılcallık olaylarını anlatacağız. Daha önce dayanıklılıktan başlayalım. Dayanıklılık, katı cisimlerin kendilerine uygulanan kuvvete karşı özelliklerini kaybetmeden gösterdikleri dirençtir. Şimdi dayanıklılığı iki başlık altında toplayacağız. Birincisi kendi ağırlığına karşı dayanıklılık. Kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı, dayanıklılık eşittir kesit alanı bölü ağırlık diye alıyoruz. Yani kesit alanını ağırlığa böldüğümüzde dayanıklılığı buluyoruz. Hangi dayanıklılığı? Kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı. Peki hangi durumda kesit alanı bölü hacim alacağız? Cismimiz düzgün şekilde olursa, mesela bir silindir gibi düşünün. Bir silindir olduğu zaman biz ne yapacağız? Kesit alanı bölü hacim alacağız. Bu durumda bakın şöyle kesit alanı S olsun, yüksekliği H olsun. Biz dayanıklılığı nasıl alacağız? Kesit alan. Kesit alan dediğimiz şu değil mi? Abi o zaman S bölü hacim nedir? Taban çarpı yükseklik, S çarpı H. O zaman S'ler gider. Ne olur? bir bölü H. O zaman ben düzgün yapılı cisimlerin dayanıklılığını aynı zamanda bir bölü H yani bir bölü yükseklik olarak alabilirim. Yani illa kesit alanı bölü hacim yazmama da gerek yok. Direkt ben bir bölü H yazdığım zaman da dayanıklılığını bulabiliyorum. Dayanıklılık cismin şekline bağlı, şekline, boyutuna bağlı. Hani bir bölü H diyoruz değil mi? Boyutuna bağlı. Ben boyutunu iki katına çıkardım. Bakın iki katına yüksekliğini mesela iki katına çıkardım. Ne olacak o zaman? Yükseklik bir bölü iki H olacak. Tabi boyut dediğimiz hem en hem boy olarak, ama burada sadece bir bölü H, bir bölü yükseklik dediğimiz zaman e, biz boyutlarını iki katına çıkarırsak yükseklik de iki katına çıkacak. Yükseklik iki katına çıktığı zaman o zaman dayanıklılık ne olacak? bir bölü iki H olacak. O zaman şekline ve boyutuna bağlı mı? Bağlı. İkincisi yapıldığı maddenin cinsine bağlı. Hani yapıldığı maddenin cinsi, öz kütlesi de önemli. Çünkü biz kesit alanı bölü ağırlık diyoruz. Ağırlığın içinde öz kütle de var. O zaman öz kütleye de bağlı mı? Evet, o zaman maddenin cinsine bağlı. Sıcaklığına bağlıdır. Maddenin sıcaklığı yine öz kütleyi etkilediği için, yüksekliği etkilediği için burada öz kütle sıcaklık da dayanıklılığı etkiler diyoruz. İkincisi, iki başlık altında toplayacağımızı söyledik. Birincisi kendi ağırlığına karşı dayanıklılıktı. İkincisi yük taşımaya karşı dayanıklılık. Burada cismin yük taşıma kapasitesi olarak söyleyebiliriz. Yük taşımaya karşı dayanıklılık cismin kesit alanı ile doğru orantılı. Yani cismin kalınlığı ile doğru orantılı. Cismin kalınlığı ne kadar fazlaysa o kadar fazla yük taşıyabilir diyoruz.
Burada bakın kesit alanı S'dir. Yani şu cismi taşıyan halatın kesit alanı S, taşıyabildiği yük P ise kesit alanını üç S yaptığımız zaman taşıyabileceği yük miktarı da üç P olur. Kesit alanıyla taşıdığı yük miktarı doğru orantılı. Aslında şöyle diyoruz. Bunun kesit alanına S bir diyelim. Bunun kesit alanına da S iki diyelim. Bunun yüküne P bir diyelim birinci yükümüze. İkincisine P iki diyelim. Şöyle diyoruz. Yük bölü kesit alanı P bir bölü S bir eşittir P iki bölü S iki. Bakın e, kesit alanıyla yük doğru orantılı zaten. Burada da yazdık S'ye P dersem üç S üç P taşır dedim. Ama ben aynı zamanda bu bağıntıyı kullanabiliyorum. Evet, örnek, e, örneğimiz şu. Düzgün şekilli cisimler burada. Düzgün şekilde oldukları için biz dayanıklılığı nasıl alacağız? bir bölü H alabiliriz. Yani aslında kesit alanı bölü hacim diyoruz ama orada sadece bir bölü H kalıyordu. Şimdi anlatacağız zaten. Şekildeki cisimlerin dayanıklılıklarını karşılaştırın. Aynı zamanda cisimler aynı maddeden yapılmışlar. Şimdi ben dayanıklılığı, düzgün şekilli cisimlerin dayanıklılığını nasıl alıyordum? Kesit alanı bölü hacim diyordum. Şimdi kesit alanı S çarpı H'tı. S çarpı H, pardon, kesit alanı sadece yani A yazabiliriz, S yazabiliriz, fark etmez. A yazalım. Bölü e, hacim nedir? Kesit alanı çarpı yüksekliktir. Yani A çarpı H. Burada A'lar gidince bir bölü H çıktı. Dedik ya düzgün şekilli cisimlerde biz dayanıklılığı aynı zamanda bir bölü H olarak alabiliriz. O halde bu ikisini karşılaştıralım. Ben bunların yarıçapına, kesit e, alanına bakmayacağım. D bir için bir bölü H, çünkü aynı maddeden yapılmışlar ve düz şekilde D iki eşittir bir bölü e, yükseklik ne kadar? üç H. Bakın bunun yüksekliği H olduğu için bir bölü H yazdım. Bunun yüksekliği üç H olduğu için bir bölü üç yazdım. Oranlarsa ne çıkacak? üç çıkacak. Diğer cisimimizde yine düzgün şekilli cisim olduğu için yarı çaplarına bakmayacağım. Sadece yüksekliklerine bakacağım. E, o zaman birincisi D bir eşittir bir bölü H olurken D iki eşittir bir bölü iki H, D üç eşittir bir bölü üç H, yükseklik üç H, yükseklik iki H, yükseklik H olduğu için bu şekilde yazabilirim. Peki bu durumda büyükten küçüğe doğru sıralarsam bu en büyük, sonra bu, sonra bu. Yani D bir büyüktür, D iki büyüktür, D üç olarak sıralanır. Bu sorumuzda da aynı maddeden yapılan halatların taşıyabildikleri yüklerin en büyük değerleri P bir ve P iki'dir. Bunları oranlayın. Yani burada taşıyabilecekleri yük miktarlarını karşılaştıracağız.
Ee, biz şunu söyledik, dedik ki taşıyabilecekleri yük miktarı kesit alanları ile doğru orantılı. Kesit alanları ne kadar büyükse taşıyabilecekleri yük miktarı da o kadar büyük olacak. Şimdi burada kesit alanı pi r karedir değil mi? Kesit alanı sonuç olarak bir silindirdir ve kesit alanı pi r kare. Buna S bir diyorum. İkincisi pi iki r'nin karesi, pi iki r'nin karesi yani dört pi r kare. Ben S bire S desem S ikiye ne diyeceğim? S iki dört S çıkar. O halde P bir bölü S eşittir P iki bölü dört S yazıyorum. İçler dışlar çarpımı yapalım. Bu S'ler zaten gidiyor. dört tane P bir eşittir P iki. Ha, bizden bunların oranını mı istiyor? O halde P bir bölü P iki eşittir bir bölü dört çıkar diyoruz. Şimdi adezyona geldik. Ee, adezyonda farklı madde moleküllerinin birbirlerini çekmesi olayıdır. Yani burada yapışma olayı. E, şöyle bir şey verebiliriz, bir örnek verebiliriz. Mesela iki kağıdı tutkalla birbirine yapıştırma nedir? Adezyondur. Çünkü farklı cins madde moleküllerinin birbirlerini, birbirlerine yapışmasını sağlayan kuvvettir. O halde ben adezyona ne örnek verebilirim? Ee, yağmur damlalarının cama yapışması, yağmur suyun cama yapışması olayı, yapışkanlık, duvarın boyanması yine aynı şekilde, çay bardağının bardağa yapışması, bazen bardağı kaldırırken ardından e, tabak da geliyor, yapışıyor. Buna da adezyon diyebiliyoruz. Balın kaşığa yapışması gibi örnekleri verebiliriz. E bakın yere su döküldüğünde su bu şekilde dağılıyorsa, yeri ıslatıyorsa burada adezyon büyüktür. Veya kabın içerisinde sıvı buna yapışıyorsa bakın e, şu kabın kenarlarına yapışıyor ya da tırmanmaya çalışıyor, görüyor musunuz? O zaman bu durumda adezyon daha büyüktür. Böyle bu aynıdır. Bakın aynı şekilde burada da adezyon büyüktür. Şimdi böyle bir sıvının içerisine iki tane boru daldırdığımızda ince borudaki sıvının yükselme miktarı kalın borudaki sıvının yükselme miktarından her zaman daha fazla olur. Buna kılcallık etkisi de diyebiliyoruz. Dediğimiz gibi adezyonda sıvı yüzeyi ıslatır. Sıvı yere döktüğümüzde yüzeyi ıslatıyorsa burada adezyon daha büyüktür diyoruz. İkincisi kohezyon. Kohezyon da bunun tam tersi. Yani bu sefer e, maddenin başka maddeye yapışmak istememesi, ondan kaçması olayıdır. Bakalım diyoruz ki burada e, ko- kohezyon dediğimiz birbirini tutma. Yani aynı madde moleküllerinin birbirlerini tut, e, tutarak şöyle küresel durma isteğidir.
Aynı madde moleküllerinin birbirlerini çekmesidir. Bakalım buna ne tür örnekler verebiliriz? Suyu oluşturan moleküllerin damla şeklinde durması. Suyu oluşturan moleküllerin dağılmak istememesi, birbirini çekmesi, damla şeklinde durması. Yağlı yüzeye dökülen su damlalarının dağılmaması. Yine aynı şekilde yağlı bir yüzeye su damladığında şöyle küresel bir şekilde durduğunu görebiliyoruz. Yağmur, da, yağmur damlacıklarının tek parça halinde düşmesi. E, bulutlarda çıkan yağmur damlalarının yere kadar tek damla halinde dağılmadan damla halinde yere inmesi buna örnektir. Civa moleküllerinin dağılmaması, yere civa döküldüğü zaman civanın böyle küre küre şeklinde durduğunu görebiliyoruz. Burada da bakın şöyle kabın içerisine sıvı daldırdık, doldurduk. Şimdi böyle durduğunda ne oluyordu? Adezyon oluyordu. Ama şöyle durduğu zaman neyi? Kohezyon. Sıvı bakın buna yapışmak istemiyor. Kendi molekülleri arasında bir bağ oluşturmaya çalışıyor. O zaman buna ne diyoruz? Kohezyon diyoruz. Bu da ona aynen aynı örnektir. Bakın şu şekilde durmuş, gördüğünüz gibi şu şekilde durmuş. O zaman ne olacak? Burada da yine kohezyon daha büyüktür diyoruz ve iki tane şöyle boru daldıralım. İnce boruda su daha altta, kalın boruda sıvı biraz daha yukarıda olduğunu görüyoruz. Ama sonuç olarak başlangıçtaki yani sıvının seviyesinin altında. Çünkü bu boru sıvının yükselmesine izin vermiyor. Ee, hani dedik ya aynı madde molekülleri birbirlerini tutmaya çalışırken diğer molekül, diğer maddenin moleküllerinden kaçması ya da diğer maddeden kaçması gibi düşünebiliriz. Yüzey gerilimi dediğimiz sıvı yüzeyindeki moleküllerin altlarındaki moleküller tarafından çekilmesi ile dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde kalan yüzey moleküllerinden dolayı yüzeyde gerilme oluşur. Bu gerilme yüzey gerilimi diyoruz. Yani kısacası şunu söylüyoruz. Bakın burada e, sıvı var. Yani şu kabın içerisine sıvı doldurmuşuz ve bu sıvı bakın sıvının şuradaki bir molekülü komşu moleküller tarafından çekilir. Şöyle böyle böyle çekilir. Ne oldu o zaman? Bu molekül dengede kaldı. Ama buradaki bir molekülü düşünün. Bu çeker, bu çeker, bu molekül çeker, bu çeker, bu çeker. Yani komşuları çekerken yukarıda onu çekecek bir şey yok. O zaman ne oldu? Bileşke kuvvet aşağı doğru. Yani dengelenmemiş bir kuvvetten dolayı yüzeyde alttaki moleküllerin çekmesinden dolayı, yüzeydeki molekülleri çekmesinden dolayı yüzeyde bir gerginlik oluşur ve buna biz ne diyoruz? Yüzey gerilimi diyoruz. Yüzey gerilimi bir bakıma sıvının yüzeyinde şöyle bir zar varmış gibi bir durum söz konusu. Buna örnek olarak da bazı canlıların su yüzeyinde durması, mesela bazı böceklerin suyun yüzeyinde durması, suya batmadan durması. Bakın bir tahtayı suyun içine attığınız zaman tahtanın bir kısmı batar. Buna biz yüzey gerilimi demiyoruz. Veya bir geminin suda yüzmesi yüzey gerilimiyle alakalı değil. Çünkü batıyor bir kısmı gemi suyun içinde Bir miktar batar. Şu şekilde çizebilir miyim gemiyi? Şöyle olsun. Bu şekilde bakın sıvı burada. Sıvı burada. Geminin bir kısmı batmış. Buna biz yüzey gerilimi demiyoruz. Olsa olsa kaldırma kuvvetiyle alakalı bir şey olur. Yüzey gerilimiyle bir alakası yok. Yani sıvıya batmayacak. Böcek şurada ayakları sanki zar varmış gibi şöyle suyu esnetir. Bu şekilde durur. Ee, bazı canlıların su yüzeyinde durması olayı buna örnektir. Küçük bir iğnenin su yüzeyinde durması yine aynı şekilde nasıl böcekte durabiliyorsa küçük bir iğneyi de dengeli bir şekilde bıraktığımızda su yüzeyinde durduğunu görebiliyoruz. Muslukta su damlası oluşması. Şimdi muslukta su önce damla haline gelir. Şöyle damla haline geldikten sonra yeterli bir ağırlığa ulaştıktan sonra dökülüyor ve bunun sebebi de yüzeyindeki geri tam suyun da şeye musluğa yapışması adezyondur ama damla haline alması yüzey geriliminden dolayıdır. Yüzeydeki gerginlik suyun damla haline haline almasını sağlıyor. Muslukta su damlası oluşması dedik. Boyadan çıkarılan fırça kıllarının toplanması. E, boyadan fırça çıkarıldığı zaman ne oluyor? Kıllar böyle toplanmaya başlıyor. Burada da yüzeydeki gerilli, gerilmeden dolayıdır. Sabun küpüğünden oluşan baloncuk da buna örnektir diyoruz. Evet, yüzey gerilimine etki eden faktörlere bakalım şimdi. Yüzey gerilimini ne etkiler? Sıvı sıcaklığının değiştirilmesi, yani sıvı, sıvının sıcaklığının artması, azalması yüzey gerilimini nasıl etkiler ona bakalım. Sıvıyı ısıtırsak yüzey gerilimi düşer. Ee, bir e, soğuttuğumuz zaman da doğal olarak yüzey gerilimi artar. Bakalım. İkincisi suya deterjan, sabun katılması. Suya deterjan veya sabun kattığımızda da yüzey gerilimini düşürüyor. O zaman bu bize şunu hatırlatıyor. Çamaşırlar yıkanırken hem sıvı ısıtılır hem de deterjan katılır. O zaman ben burada hem ısıtarak hem de deterjan katarak yüzey gerilimini iyice düşürüyorum. Böylece moleküllerin o yüzey geriliminin azalmasından dolayı ne olacak? E, çamaşırların içerisine nüfuz etmesini, oradaki moleküllerle etkileşimini sağlamaya çalışıyorum aslında. Yüzey gerilimi düşürüyorum. Suya tuz eklenmesi yüzey gerilimini artırır. Sıvı yüzeyindeki gaz basıncının değişmesi yüzey gerilimini azaltır. Neden azaltır? Şimdi şöyle bir kap düşünelim. Bu kabın içerisinde sıvı var. Buradaki molekül dedi ki bu çeker, bu çeker, komşular çekiyor. Çekince ne oldu? Bir gerginlik oluştu. Ama burada da gaz var. Ben şimdi gazın yoğunluğunu artırsam bu gaz molekülleri de ne yapacaklar?
O buradaki molekülü kendilerine çekmeye çalışacaklar. Böylece ne olacak? Yüzey gerilimi azalmaya başlayacak. Onun için gaz molekülleri de ne yapıyorlar? Yüzey gerilimini düşürebiliyorlar. Yani oradaki gazın miktarını, basıncını artırırsam yüzey gerilimi azalacaktır diyoruz. E, İki durum söyleyeceğiz. Birincisi yüzey gerilimi yo- yoğunluğa bağlı olarak artar. Yani aslında suya tuz eklediğimiz zaman ne yapıyoruz? Yoğunluğu artırıyoruz. Yoğunluğu artırınca ne oluyor? Yüzey gerilimini de artırıyoruz. Sıvıya çözülmeyen madde eklendiğinde yüzey gerilimini azaltıyoruz. Evet, geldik kılcallığa. Kılcallık sıvı ile başka maddenin molekülleri arasındaki çekimin sıvının kendi molekülleri arasındaki çekim kuvvetinden daha kuvvetli olmasıdır. Sıvı ile sıvı ile içinde yükseldiği maddenin molekülleri arasındaki çekim kuvveti sıvının kendi molekülleri arasındaki çekim kuvvetinden büyük olursa sıvı yukarı çıkacak. Yani ne demek istiyoruz burada? Aslında şunu söylüyoruz. Adezyonun kohezyondan büyük olması durumunda sıvı yukarı çıkar. Şunu söylüyoruz bakın. Şöyle bir kabımız olsun, böyle bir kabımız olsun ve buraya ne yaptık? Buraya bir boru daldırdık. Ne olacak? Bakın burada sıvılar var. Sıvı var burada. Hatta şöyle mavi kalemle sıvıya benzesin. Şöyle bakın sıvı ne yapacak? Buna yapışacak. Yani bunun içinde şu kenarlardan yükselmeye çalışacak. Sıvı molekülleriyle şu borunun molekülleri arasındaki çekim kuvveti sıvının kendi molekülleri arasındaki çekim kuvvetinden büyük olacağı için sıvı buradan yukarı çıkmaya başlayacak. Onu söylüyoruz. Yani adezyon kohezyondan büyük oluyorsa ne olacak? Sıvı yukarı çıkmaya başlayacak. Kılcallık etkisi olacak. Bir ucu suya düşmüş. Buna örnek olarak neyi verebiliriz? Mesela günlük hayatta karşılaştığımız bazı örnekleri kılcallık için vereceğiz. Bir ucu suya düşmüş peçetenin, peçetenin bir kısmı suya batmışsa bir bakıyoruz bütün peçete ıslandı veya bir havlu veya işte e, herhangi bir bez parçası, bir kağıt ucu suya düşmüşse bakıyorsunuz ki tamamen ıslandı veya duvarın bir kız, duvarın kenarına bir sızıntı, kenarda bir sızıntı varsa bakıyorsunuz ki bütün duvar ıslanmaya başladı. Bunlar kılcallığa örnektir. Bitkilerde suyun kökten yapraklara taşınması, bitkinin kökünden yapraklarına kadar oradaki şeyin içerisindeki, bitkinin içerisindeki borulardan sıvı yukarı çıkıyor. Bazı bitkiler, bazı ağaçlar yüz metre boylarına ulaşabiliyorlar ve sıvı herhangi bir dış basınç olmasına rağmen o bitkinin ta yapraklarına, bir meyvelerine kadar ulaşabiliyor. Buna ne diyoruz? Kılcallık diyoruz. Şekerin süngerin suya emmesi. Şekerin bir ucunu suya daldırdınız mı şekerin tamamı ıslanır. Aynı şey sünger için de geçerli.
Ondan sonra yağın kumaşta dağılması, bir yere yağ damladığı zaman bakıyoruz ki bütün kumaşa, yani en azından büyük bir oranda dağıldığını görebiliyoruz. Bu da yine kılcallığa bir örnektir diyoruz. Evet, şimdi anlattığımız konuyla ilgili birkaç tane soru çözelim. Çözdük zaten. Burada birkaç tane daha çözelim. E, verilenlerden hangilerinde adezyon kohezyondan büyüktür? Adezyon etkisi daha fazla olacak. Hangisinde? Mesela burada dikkat ederseniz sıvı molekülleri kaba yapışmaya çalışıyor. Kaba tırmanmaya çalışıyor. O zaman ne diyeceğiz? Burada adezyon kohezyondan büyük müdür? Büyüktür. Burada sıvı yine yer molekülleriyle ya da yeri ıslatmaya çalışıyor. Yerle temas alanını artırmaya çalışıyor. Bu halde adezyon kohezyondan büyük müdür? Büyüktür. Burada ise sıvı molekülleri dağılmak istemiyorlar. Kendi moleküllerini çekmeye çalışıyorlar. Kendi moleküllerini küresel durmaya çalışıyor, tutmaya çalışıyorlar. O halde burada kohezyon büyüktür. Adezyon diyeceğiz. Burayla bu aynı mantıkla bakın bu adezyon, çünkü sıvı molekülleri kabın moleküllerine yapışmaya çalışıyor. Burada ise yapışmak istemiyor, gitmek istemiyor. Kendi molekülleri arasında bir çekim oluşturmaya çalışıyor. O halde burada da kohezyon büyüktür, adezyon diyoruz. Bizden istenen ne? Adezyon kohezyondan büyük olacak. O halde hangisi? bir ve iki örneklerini verebiliriz. Evet, diğer örneğimizde de şöyle bir şey, şu şekilde bir şey bakın. Ee, diyor ki yukarıda verilen, verilenlerden kaç tanesi yüzey gerilimi ile ilgilidir? Bakalım hemen yüzey gerilimi ile ilgili olacak. Ee, sabun küpüğünden baloncuk yapılması. Evet, orada bir zarın aslında e, yüzey gerilimini oluşturması bu olur. Bulaşıkların deterjanla yıkanması aslında söyledik. E, sıcaklık, işte bulaşık deterjanı ne yapıyor? E, orada yüzey gerilimi düşürüyor dedik. Burada da bizden de zaten yüzey gerilimini istiyor. Su yüzeyinde toplu iğnenin durması aynı şekilde. E, boyadan çıkarılan fırça kıllarının toplanması, evet kılcallık. Çay tabağının bardağa yapışması neydi? Adezyondu. Farklı madde moleküllerinin birbirlerini çekmeye örnekti. O zaman adezyon olarak nitelendireceğiz onu. Evet, başka bir sorumuz şöyle. Sanırım son sorumuz, kılcallık aşağıdakilerden hangisi ya da hangilerine bağlı olarak değişir? Kılcallık neye bağlı olarak değişir? Kılcallık e, kullanılan borunun cinsi. Şimdi kullanılan borunun cinsi tabii ki kılcallığı etkiler. Çünkü burada e, ne yapacak sıvı? Sıvı buraya daldırmış olduğumuz Borunun kesitine yapışmaya çalışacak. Şimdi o tırmandığı kabın özelliği önemli. Yapıldığı madde önemli. Belki yukarı çıkamayacak, değil mi? Yani e, yapışabileceği bir madde şunun cinsine bağlı. E, sıvı ile bunun cinsi önemlidir. Bazen bazı kaplarda bu adezyon özelliği gösterirken bazı kaplarda kohezyon özelliğini gösterebilir. Onun için kabın e, cinsi önemlidir. Borunun kesit alanı öyle dedik, dedik ki ince boruda ince boruda sıvı fazla yükselecek, kalın boruda az yükselecek. Kılcallık etkisi var mı? Var. Sıvının cinsi, evet, civa olsa çıkmayacak, su olsa çıkacak mesela, örneklerini verdik. O halde bağlı. Sıvının sıcaklığı. Sıvının sıcaklığını artırdığım zaman ne olacak? Sıvı hafifleyecek, sıvı öz kütlesi düşecek ve sıvı daha çok yukarı çıkacak. Evet, bu önemli. Yer çekim ivmesi. Şimdi bu yukarı çıkar mı? Çıkmak istiyor. Yer çekim ivmesi neyi? Aşağı çekmeye çalışıyor. O halde yer çekim ivmesi az ise bu sıvı fazla yukarı çıkmaz mı? Kılcaklı, kılcallık etkisi fazla olmaz mı? Olur. Bu da etkilidir. Sıvının miktarı. Sıvının miktarı önemli değil burada. Sıvının miktarı burada fazlaysa burada aynı şekilde fazla olacak. Onun için herhangi bir etkisi olmayacak diyoruz. Evet, bu konuda bu kadar. Bu konuyu burada sonlandırıyoruz.